Biliyorsunuz babanız da ben de bu ailede hiçbir şeyin gizli saklı olmamasını istedik. Çok şükür öyle de yaşadık. Şimdi yalansız, eksiksiz anlat, ne oluyor?
Anne. İlyas Usta'nın öldüğü gece var ya, ablamların saldırıya uğradığı gece. O gece orada olayı gören bir tane de görgü tanığı varmış. Düşünebiliyor musunuz? Görgü tanığı. Ama bizim bundan haberimiz yok. Adamın peşine düştüm. Gittim adamı buldum.
Ah, Ali.
Niye sen buluyorsun adamı? Senin işin mi bu? Polisin işi değil mi?
Yani hakikaten Ali yani.
Tamam anne, polisin işi de. Görgü tanığının ifadesi dosyanın içinden çıkarılmış. Bana evine git, peşine düşme diyorlar. Ne yapayım? Adamla konuşmaya gittim. Tekrardan ifade verecekti adam. Adamın evinin önünde adamı öldürdüler. Gözümün önünde.
Ne diyorsun ya?
Öldürenleri yakaladım ondan sonra. Karakola götürdüm, polise teslim ettim. Polise teslim ettiğim gece adamı salıverdiler. Düşünebiliyor musun? Bu işin içinde bir şey var.
Peki, bunları başka kimler biliyor? Hı?
Gökhan.
Fidan'ım. Biraz.
Ben sizi böyle mi yetiştirdim? Ben size gizli saklı iş yapın mı dedim?
Anne. Sen kaygılanma diye söylemedik sana.
Böyle kaygılanmıyor muyum yani? Ali oğlum, bunlar çok tehlikeli işler.
Biliyorum anne.
Sen bizim kıymetlimizsin. Bu ailede herkes birbirinin kıymetlisi.
Öyle annem. Öyle olduğu için de ben kendimi de korurum, sizleri de korurum. Yeter ki sen dualarını eksik etme annem. Ben hayatım boyunca size yalan söylemedim. Sizlerden hiç kimseye yalan bir laf konuşmadım. Her zaman babamın öğüdünü, senin söylediğin kelamı dinledim annem. Her zaman sana dürüst olacağım, söz veriyorum. Ama ilk defa babamdan duyduğum şu güzel sözün de arkasından gideceğim ben. Sen doğrudur oğlum. Eğri belasını illaki bulur. Ve bunun doğrusu bu anne.
Ben bu işin peşini bırakmayacağım.
Yapma oğlum. Yapma.